Camilerimiz Allah razı olsun, iç dış her şey tertemiz, bahçe temizliğimiz, tuvalet temizliğimiz, tuvalette peçetelerimiz, sıcak suyumuz, çalışan personel hepsi çok iyi bakıyorlar. Tertemiz camilerimiz. Başkanımızdan da Allah razı olsun, memnunuz.
Şimdi önceden böyle bir şey yoktu. Yani camilerde sıkıntı vardı, ne bileyim hani ilgilenilmiyordu. Şimdi şu, çok şükür şu anda mesela hangi camiye gitsen gerçekten temiz yani, temiz ve bakımlı. O yana gönül rahatlığı için gidebiliyoruz yani.
Allah razı olsun, sağ olsunlar, var olsunlar. Yani ayda iki kere geliyorlar temizlik için. Bizler çok memnunuz temizlikten dolayı.
Teşekkür ediyoruz. İbadet yerlerimizi temizliyorlar, özen gösteriyorlar. Bizlere memnun ediyorlar. Teşekkür ederiz.
Bayramdan evvel burası temizlendiği için ibadethanemiz çok memnunuz. Çok teşekkür ederiz ona. Saygılarımı sunarız.